Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrardan Undertale iyi sona devam ediyoruz. <laughs> Tekrardan buradayım. Bu arada aklıma gel bugün bir fikir geldi. Hüseyin'e bir tane kardeş yapacağım. <laughs> Ama ismini bulamadım. Hala düşünüyorum. Sabahtan beri Hüseyin'in kardeşine ismi, isim bulma çabasındayım. Yorumlara yazın ne koyabiliriz sizce diye. İlk başta acaba Gacha Life'dan tasarlayıp sonra mı yapsam lan? <laughs> Sonra ismi, aynen ilk başta Gacha Life'dan tasarlayayım, ismi sonra buluruz. <laughs> Boş verin. Hadi o zaman. Devam ediyoruz. Geçen bölüm evet Asgore'la F- Omega Flowey'i halletmiştik. <laughs> Şimdi mektup teslim etme zamanı. Ne yazık ki bu bölüm e, bir önceki çekişimizde Kaan vardı. Yani şey, bir önceki çekişimiz derken daha önceki şeyimizde bildiğiniz üzere fail olmuştu o çok önceki bölüm. Kaan da vardı hatta, ne yazık ki fail olmuştu. Bu sefer fail olmayacak. <laughs> Ama Kaan yok. <laughs> Olsun. Yine de kayıp yok bence. Hadi oraya gidelim. Evet, şimdi beni burada arayacaklar. İyi izleyin ve ara artık. Aradı. Yaşasın. Zır. Hey, ee, ben Undyne. Kes sesini Papyrus. Bu senin fikrin. <laughs> İnsan, benim için bir şey teslim etmen gerekiyor. Ee, lütfen. Karaltan'dayım, Papyrus'un önünde. Görüşürüz serseri. Bana şu serseri deyip duruyor ya, o da bir ayrı sinirimi bozar hep. Bir dakika. Çekirdeğe mi ilerliyorsun? Hmm, çekirdek elektrik enerjisiyle dolu dev bir kuledir. Yani telefonun orada çalışacağını zannetmiyorum. Olamaz. Biraz biz olmadan ne yapacaksın? Yapman gereken bir şey var değil mi? Ee, kelimelerle olmasa bile ruhen yanında olacağız, tamam? Aynen. Bizden öyle kolay kurtulamazsın. Sana güveniyoruz, yani işi batırma. Aa bak, burada aramalıydık daha önceden. Henüz veda etmeyeceğiz. Tamam tamam, geri geliyorum. O zaman şimdi oraya döneceğiz. Evet, buradayız. Yaşasın. Buradayız. Şimdi Undyne'ın mektubunu te- te- mektubunu teslim etme <laughs> mektup. Sanırım Undyne'ın senin için bir şeyi var. Undyne o, ben değil. Tamam tamam. Denemeye değerdi. Hey, sana vermem gereken bir şey var ama çok fazla şey taşıyorsun. Bu şimdi mi söylenir lan? Bir dakika, e, boyutsal sandığımıza girelim. Kardan parçası yanımızda dursun da sonra unuturum belki. Glamburger'i alalım. Tamamdır. Im, Bir şey senden, bir şey senden bir şey rica edeceğim. Ee, bu bu mektubu teslim etmeni istiyorum. Doktor Alphys'e. Hı? Neden mi kendim yapmıyorum? <laughs> Im, Şey, bu biraz kişisel ama sonuçta arkadaşız. Sana söyleyeyim. Sıcak diğer berbat. Oraya gitmek zorunda olmayı istemiyorum. Doğru. Doğru bak, haklı. O yüzden al bakalım. Undyne'ın mektubunu aldım. Yaşasın. <laughs> Oo, ve eğer okursan seni öldürürüm. O yüzden okuyacağım. <laughs> Çok teşekkürler bir tanesin. Ee, e, neyi bekliyorsun? Ne kadar erken götürse de o kadar iyi.
Undyne bir sürü şey yazıyor ama doğru kelimeleri bulmakta zorlanıyor gibi. Kendi teslim etmeye götürdüğü zaman hep vazgeçip geri döner ve tekrar yazar. Bu yüzden senden istedi. Çünkü senin standartların yok. Ee, tamam. Bir dakika, gözünün önünde şunu bir açmayı deneyebilir miyim? Kullan mı diyor, ne diyoruz? Aman tanrım, seni öldüreceğim. Tamam tamam, özür, özür dilerim. Bir dakika, tamam. Sans'ın bir... Sans! Hangi lanet olası yerdeysen dışarı çıkar mısın Sans'cığım? Sans, sana bir mektup, mektup teslim edeceğim. Sans, sana mektup... Ya dalga mı geçiyorsun benden sen? Giysiler ve trombonlar rastgele tıkıştırılmış. Hı, bir şeydir bu da. <laughs> Sans ya, sana bir mektup teslim edeceğim. Doktor ofise bırak, benim işim gücüm var, onlarla uğraşacağım. Bir dakika, burada arayabiliyor muyuz? Cevap yok. O zaman Alphys'in yanına gidiyoruz. Şş, çok uzağa geldim, çaktırmayın. Sakın görmesin bizi. Bile bile uzağa geldim. Şunu okumak istiyorum artık, yeter. Ama bakın ne diyor. Mektubu açmaya çalıştın ama çok sıkı kapatılmış. Açman testere kullanman gerekiyor. Bak şimdi bu testere kullanma lafını iyi hatırlayın. Çünkü ihtiyacınız olacak. Evet, buradayız. Kapının mektup girişi yok. Mektubu alttan yollayacak mısın? Kaan ile hayır demeliydik ama yolla. Mektubu alttan yolladım ve kapıyı çalıverdim. Aha geldi. Olamaz. Bir mektup daha mı? Açmak istemiyorum. De- dışarı geri yollasam olmaz mı? Ve hayır, böyle devam edemem. Bunu okuyacağım. Hmm, epey güçlü kapatılmış, değil mi? Dur bir saniye. Bak. Testere sesini duydunuz değil mi? Hey, eğer bu bir şakaysa hiç. Abi harbi testereyle açtı. Aman tanrım, bu mektubu sen mi yazdın? Şu geri zekalı Frisk neden hayır ben yazmadım diyemiyor? Bunu size soruyorum. Niye diyemiyor şöyle bir kolay kelimeyi? Ben yazmadım, Undyne getirdi, niye diyemiyor? İmzalanmamıştı yani, kimin yazdığı konusunda hiçbir fikrim. Aman tanrım, olamaz. Bu çok tatlı. <laughs> Ve senin öyle şey yazdığını da bilmiyordum. Yazabiliyordur herhalde. Şaşırtıcı da yaptığım onca berbat şeyden sonra affedilmeyi gerçekten hak etmiyorum. Bence de. Ama ben zaten yazmadım. Şunu bir anla. Niye söylemiyorsun gerizekalı karakter? Böyle bakıyor bir de. Ve şey, bunu da ve çok tutkulu da. Bir şey diyeyim mi? Ben seninle ilgilenmiyorum. Ben Sans'a gideceğim. <laughs> Tamam be, yapacağım. Yaptığının karşılığını hiç değilse böyle vermeliyim. Evet, hadi randevuyu. <laughs> İstemiyorum. I don't want. İngilizcem çok iyi. <laughs> Buluşma başlar. Evet, bekliyoruz. Mı? <laughs> Aa, özür dilerim. Hala giyinmedim. Evet, ben bu kıyafeti ilk gördüğümde bir şaşırmıştım. Tabii o bölüm fail olduğu için. Nasıl gözüküyorum? Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşım elbisemi seçmemde o arkadaşım büyük olasılıkla Mettaton olabilir. Mete olabilir, Mete. Tarzı birazcık hmm, her neyse. Hadi başlayalım. Buluşma başlar Allah aşkına. Hey! Bekle. Aslında buluşmayı hala başlatamayız. Buluşma durur.
Ee, öncelikle sana etkilenmeni sağlayacak eşyalar vermeliyim. Tamam. Bu buluşmamızın iyi bitme olasılığını arttıracak. Onu bile olasılıkla hesaplıyoruz, değil mi? Her neyse, endişelenme. Hazırlıklıyım. Bu arada Alphys, Frisk de kız. Lütfen e, suyunu çıkarmayalım. Sen de kızsın, Frisk de kız. Suyunu çıkarmadan bitirelim olayı. Nasıl fikir? Olmuyor öyle. Böyle bir buluşma olur diye hediye biriktiriyordum. Öncelikle <laughs> metal zırh parlatıcısı aldım. Çok işime yarar ya benim. Ben zırh olarak ne kullanıyordum lan? Kalp madalyonu kullanıyorum. <laughs> Belki de bu işe yaramaz. Evet. Ama pulların içi su geçi geçirmez. Ben insanım lan, neyin pulu o? Senin e, pulların e, yok evet. <laughs> Aa, şu şeye, şeye, şeye ne dersin? Büyülü mızrak tamir takımı. Ben e, kullanmıyorum. <laughs> Hey, eşyaları boş verelim. Buluşmaya başlayalım. Buluşma başlar bir artık başlayıversin. Aynen, hadi e, buluşalım. Of, Elfis en... Ya şu buluşmayı Sans'la yapsak ne olurdu ya? Ben daha çok Sans istiyorum. Sans çok az var oyunda. Savaştığımız yerde bile daha fazla gözüküyor herif. Neyse. Aa, anime sever e, misin? Yes, I doesn't. <laughs> Kaan'la bu soruyu gördüğümüzde Kaan hayır de istemiyorum onunla ortak bir noktamızın çıkması falan derdi. Kaan da koskocaman manga bitirmiş insan ha, hakkını yemeyin onun. Evet, severim. Ben yani ben aslında sadece iki kere iki tane izleyebildim. Bir de şimdi yeni bir taneye başla. Yok, başlamadım aslında bakarsanız yani. Bir baktım şöyle bir göz gezdirdim o kadar. Başlamak denmez onu. İki tane bitirebildim o kadar ya. Çok da bir şey umurumda değil ama olsun, severim, güzel. Güzelse niye olmasın. Hey ben de şaka yapıyorsun, hiç fark etmemiştim ben. Ee, hey hadi bir yerlere gidelim ama güzel bir buluşmada nereye gider? Çöplüğe. Bak ne diyecek. Buldum, <laughs> çöplüğe gidelim. Aynen öyle, hadi git. Çöplükte de baba şurada köpek var. Mouse'un olduğu yere bak, köpek var orada da. Allah'ım yarabbim. İşte geldik. Burası Undyne'a sürekli geldiğim yer. Burada bir sürü güzel şey buluruz. Eh gerçekten de. Ee, ee, ne? O hayır, oradaki o beni seninle buluşmadayken göremez. Neden? Çünkü neden olmaz. <laughs> Aa, şey, o hayır işte geliyor. Gir çöp kutusuna. Selam Undyne. Bunu da bu tiple beklemiyordum. Hey işte buradasın. Nerede olmam gerekiyor? Ben ha fark ettim ki o şeyi teslim etmen gerek. Kötü bir fikir olabilir. O yüzden ben yapacağım. Bana ver. Verdim onu ben çoktan. <laughs> Sen değil mi? Sen de değil mi? Hey! En azından Alphys'i gördüğünü söyle. Hayır evet, hayır evet, hayır evet, hayır evet. Daha önce hayır demiştim. Şimdi de evet diyeyim. Evet mi? Demek buralarda bir yerde. Sağ ol. Etrafa bakayım. Ha. Ben Alphys titrediği için hayır bulmasını istemiyor yani. Alphys titriyor ya. Hayır demiştim o yüzden. Ee, şimdi evet diyeyim dedim, ne olur. O zaman da gerçi aynı şeye gidiyor. Görmedin mi? O zaman ben bir etrafa bakınayım falan diye gidiyordu. Boş verin. Aman tanrım, şey sanırım her şey bariz ha. Evet. E, Bak kanalın yaşı buna uygun değil. Ne olur yapma. Yani diğer kişilerden hoşlandığından tamam boş yapma. Özür dilerim, sadece sanmıştım ki bilirsin ya. Seninle ben Sans'la ilgilenirim, seninle değil. Ben değil daha doğrusu Frisk. Öyle yapacağız yani. Ship'i öyle oturtabiliyoruz. <laughs> Başka bir yolu yokmuş. <laughs> Ben öğrendim bunu. Numaradan buluşmak eğlenceli olur demiştim. Seni iyi etmek için. Elfis, numaradan buluşmak ne? Gözünü seveyim ya. Beni sinir etme. Şey böyle söyleyince kulağa daha çok kötü geldi. Evet. Özür dilerim, yine her şeyi batırdım. Undyne nasıl hmm, buluşmak istediğim kişi. Yeteri kadar buluşmuşsun bence. Kendisi benden birkaç bir... <laughs> Senin havalı, öyle havalı olmadığından değil. Hmm, ama Undyne kendine güvenen ve güçlü ve komik ve daha saydırır bu. Ve ben bir hiçim. Bir düzenbaz. Kraliyet bir insanıyım ama tek yaptığım can yakmak. Ona o kadar çok yalan söyledim ki beni, beni olduğumdan havalı sanıyor. Eğer benimle yakınlaşırsa hakkımdaki gerçekleri öğrenecek. Biliyoruz bu gerçekleri. Yalana dev, hayır tabii ki gerçeği söyle. Gerçek mi? Ama eğer öyle söylesem benden nefret edecek. Böylesi daha iyi değil mi? İki tarafında mutlu olduğu bir yalan yok. O mutlaka size, sana bir tavsiye vereyim Elfie. Seni hiç sevmiyorum ama yine de vereceğim bu tavsiyeyi. Yalan daima ortaya çıkar. Çok da büyük bir tavsiye değil. Herkes biliyor bunu. <laughs> Ya da hiçbirimizin olmadığı bir gerçeği. Kendin ol diyorlar ama kendimin nasıl biri olduğunu bilmiyorum. İnsanlar ne seviyorsa o oluyorum. <laughs> Çok komik. Hayır haklısın. Her gün korkuyorum. Bir gün herkes gerçeği kendileri öğrenecek diye. Benim yüzümden incindi der. Ama gerçeği Undyne'a nasıl söylerim? O kadar kendime güvenim yok. La şunun biraz sesi açık. Bir dakika. Kulağa böyle kulağıma tamamen sokmadan ses gelmiyor. Kulağa kulaklığa ne ya? Kulaklığı kulağıma. <laughs> Yüzüme gözüme bulaştıracağım. Nasıl pratik yapabilirim? Hadi rol yapalım. Rol yapmamız gerek tabii ki. Ne farkı varsa. Ha rol, he, rol yapmak mı? Aslında kulağa eğlenceli geliyor. Tamam, hangimiz Undyne olacak? Undyne benim. <laughs> O doğru, tabii ki öyle. <laughs> Selam Undyne. Bugün ne yapıyorsun? Çok tatlısın, niye var ya? Frisk, sen böyle bir kız değilsin, yapma. İyiyim, sen nasılsın gayrı? He he, duyduğuma sevindim. Aa, bir şey hakkında konuşmak istiyorum. O zaman ne bu Elfis? Sonra seni hayır. O zaman ne bu Elfis? Yok. Şimdi bir dakika, rol yapmada gerçekçi rol yaparsak Frisk Elfis'in böyle bir pozisyona düşmesini istemem. <laughs> Bak ben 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 seninle yeterince dürüst olamadım. Bak ben ben of unut gitsin. Şimdi çıldırıyor bak. Undyne, sana neler hissettiğimi söylemek istiyorum baba, kafayı yiyecek şimdi. Sen çok cesur ve güçlü ve hoşsun. Sen her zaman inekçe şeyler konuştuğumda dinliyorsun. Beni özel hissettirmek için elinden geleni yapıyorsun. Önüme çıkan herkesi haklayacağını söylemen gibi. Undyne.
Doki doki oldu. Daha fazla dayanamıyorum. Sana deli... Evet. Hayır. Tamam. Dırırı. Demin ne dedin? Ben kaçabilir miyim? <laughs> Ne memuru alkol bey falan diye gideriz belki. Yer belki. Anlayın ben sadece... Hey wow, bekle bir dakika. Elbisen çok hoş. Bir yere mi gidiyoruz? Çöplüğe gidiyoruz. Bekle bir dakika. Uyarı. Siz ikiniz buluşmada mısınız? Yes. Ay doz. Hayır tabii ki lan. Mektubu buna verdiğimi söyleyemeyen bir gerizekalı vardı. Ondan dolayı bu, bu durumdayız şu anda. Aa evet. Yani hayır. <laughs> Aa, evet, öyleydi <laughs> neyse. Yani aslında biz romantik bir rol yapmayla seni taklit ediyorduk. Çünkü biz fantaziliyiz. Ne? Yani yani Undyne, ben sana yalan söylüyordum. Ne? Ne konuda? Konusu şey. Her şey. Sana Yosun'un bilimsel olarak önemli oldu. Ee, tamam. Bu kısımlara yetişemiyorum. Evet şimdi Undyne kopmamak için zor duruyor. Tipe bak. Anime. Gerçek değiller. Anime gerçek mi? <laughs> Ve sana telefon... Tamam. Pijamalarımla meyveli yoğurt ev, efsane. Alphys. Ben ben sadece seni etkilemek istemiştim. Benim zeki ve havalı ol. Sen zekisin ama yarım da şeylik var. Salaklık var. Bir, in- bir, bir inek bir ezik olmadığıma. Alphys, Undyne. <laughs> Ben gerçekten hoş olduğunu düşünüyorum. Tamam mı? <laughs> Alphys, şş, sessiz ol. Sessiz ol. Şimdi sana çöp kotusu, çöp kovası, kovasına basket atacağım. Hadi at. Uğraşamayacağım. Hadi eyvallah. <laughs> Alphys. Ben de senin hoş... Tamam sağ olasın. Sanırım. Ama fark etmelisin. Söylediklerinin çoğunun benim için önemi yok. Ço- çocuk şeyleri <laughs> izlesem, tarih kitapları okusam. Anime çocuk şeyi değil, bunu garanti verebilirim. Hiç takmıyorum. Benim için onların hepsi boş inekçe şeyler. Senin sevdiğin özelliğim tutkulu olman, analitik düşünüyor. Ben mal gibi düşündüğüm için senden yardım al. <laughs> Şaka yapıyorum. Ne olduğunun bir önemi yok. Seni önemsemem yet önemsemen önemsem of yüzde yüz maksimum güçle. O yüzden bana yalan söylemen gerekiyor <laughs> gerekmiyor. Artık kimseye yalan söylemen gereksin istemiyorum. Alphys, kendin olarak mutlu olmanda sana yardım etmek istiyorum ve başarman için gereken antrenmanı biliyorum. Papyrus'te koşu saati. <laughs> Undyne, sen sen beni eğitecek misin? Baba tipe bak. Hayır. Püf ne, ne diyeyim? Ben mi? Papyrus gel. Sağ olasın. Hoş geldin. Sans'a selam söyle. Ben onunla randevuya çıkacağım, onu da söyle. <laughs> Yok, yapması için Papyrus'u çağıracağım. Üşeniyor çünkü. O kemikleri salla bakalım. Yüz tur koşma vaktinde müthiş olduğumuzu bağırarak. Hazır mısın? Süreyi başlatıyorum. Undyne, elimden geleni yapacağım. Dı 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 dı. <laughs> Evet bak. Üstüme iyilik sağlık. <laughs> Şaka yapıyordu değil mi? O çizgi filmler, o çizgi romanlar. Onlar gerçek değil mi? Anime gerçek doğru değil. Abi çok güzel. Anime gerçek değil Undyne. Sana yalan söyleyecek halim yok. Ama söyleyecek, şaka yapıyorum. Ben Alphys gibi değilim. Kusura bakma. Anime gerçek değil. <laughs> Hayır hayır. Kalbimin parçalara ayrıldığını hissedebiliyorum.
Ölüyor şimdi. Düşünsene toza dönüşüyor böyle. Hayır, bunu atlatabilirim. Güçlü kalmam gerekiyor. Şaka yapıyorsun. <laughs> Elfis için. Teşekkürler. İ-, teşekkürler. Teşekkürler insan. Bana doğruyu söylediğin için. Bir şey. Bir şey artık ne diyeyim. Bir şey değil tamam. Bir, bu dünyada yaşamak için elimden geleni yapacağım. Sonra görüşürüz. Undertale gerçek değil mi? <laughs> Neyse tamam. Evet şimdi bize Elfis arıyor. Bari böyle de yapalım da eğlenceli olur. Şimdi bizi bir Elfis arasın bakalım. Fuat abi şurada çekiyor mu telefon acaba? Şu çiçekler birden kendiliğinden büyümeye başladılar orada. Yeminle sanki kendi iradeleri var. O ne lan öyle? Bu saçmalık gerçi. Yani bence de. <laughs> F, Undyne sen ne kullanıyorsun? Burası Alphys'i ilk gördüğüm yer. Birkaç havalı kılıç arıyordum. Onu gördüğümde şey orada duruyor, uçuruma bakıyordu. Oldukça şey duruyordu, şey düşüncelere dalmış. O yüzden ona uçurumun ardında ne olduğunu düşündüğünü sordum. Şöyle bir başını kaldırıp bana baktı. Şaşırdı ve yüzü domates. <laughs> Ama ben korkuncumdur. Öyle şeylere alışığım anlayacağım. Tabii şimdi şey, eee, şu anda eğer burada onları arasaydık ne diyorlar? Ee, daha önceden bunları arasaydık ne diyorlar onları görüyoruz. Sonra bin bir çeşit teorilerini açıklamaya başladı. Saatlerce anlattı. Acayip büyülenmiştim be. Ondan sonra onu orada rastlayıp durdum. Şimdi de arkadaşız işte. Yuppi. Güzel hikayeymiş lan. Hayret bir şey. Bu hikayeyi yeniden anlattırma bana. Tamam tamam şaka yapıyorum. <laughs> Peki bir dakika. Çöplük. Buralardan ne cevherler çıkar ne cevherler. Modern teknolojimiz olmasının tek nedeni. Ne? Yeryüzünden düşen tüm o insan çöpleri. Artı burası kızlarla tanışmak için harika bir yer. Hı? Ne diyorsun lan sen? Frisk'in kız olduğunu hesaba katmalıyım. Dur biraz, böyle dediğimi kimseye söyleme. <laughs> Tamam tamam. Gidiyoruz. Şurada da kızgın manken vardı, artık yok. Kızgın manken seni öz... Aha. Hey ya. Bu bana güvenen yakın dostun değil mi? Değil. Git başımdan. <laughs> Şaka yapıyorum. Ben Papyrus, arkadaşım ben. Alphys ve ben eğitimimizi erken bitirdik. Bayağı erken. O yüzden onu eve gönderdim. Bayağı eve. <laughs> Şey şimdi güçlü hissediyorum ve belli bir sebebi olmadan sen de oraya gitmelisin. Onun laboratuvarına, evine, içinden bir ses iyi şeyler olacak diyor. Hoşça kal. Beni bildiğin işte asıl laboratuvara git diyor bana. Biliyorsunuz olayları. Tamamdır. Buralar hep aynı oluyor zaten. O zaman Undyne'ın evin... Tamam tamam. Okey, o zaman e, şimdi asıl laboratuvara girme zamanı. Evet, buraya gelmiş bulunmaktayız. Hadi bakalım. Buraydı değil mi la? Papyrus. Alphys'in laboratuvarında mısın? Orada mı? Hey, benden selam söyle. Tamam.
Bir dakika, bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şu kapının önü... Aa bir dakika şunu... Selam. Alphys'ten bir not. Okuyacak mısın? Oku. El yazısından ötürü okumak zor ama okumaya çalışıyorsun. Hey! Geçenki yardımın için teşekkürler. Siz yok musunuz? Sizin desteğiniz benim için cidden çok önemli ama söylemesi zor olsa da sizler bütün sıkıntılarımı büyülü bir şekilde yok edemezsiniz. Daha iyi bir kişi olmak istiyorum. Artık korkmak istemiyorum ve bunun olabilmesi için kendi hatalarımla yüzleşmeliyim. Bunu şimdi yapmaya başlayacağım. Net olmak istiyorum. Bu benden başkasının sıkıntısı değil. Ama eğer bir daha benden haber alamazsanız, hakikati öğrenmek istiyorsanız bu notun kuzeyindeki kapıdan geç. Hepiniz hiç değilse ne yaptığımı öğrenmeyi hak ediyorsunuz. Yazdıklarının hepsi bu. O zaman tekrardan arıyoruz. Ama o iyi değil mi? İyi iyi. Bir dakika ya. Bu niye olmuyor? Ulan ikide bir bu mu çıkıyor? İçeri girdiğimde bir dakika yapayım. Burada arayalım. Cevap yok. Geri çıkıyor. Nasıl aranıyordu lan bunlar? Bir dakika. Şunun içinde arayayım. Aa, dalga mı geçiyorsun ya? Ya bir dakika. Burada bir tane diyalog varmış da o diyaloğu tutturmaya çalışıyorum. O diyaloğu bir dakika şu şekilde. Hızlı biraz hadi. İşimiz var, gücümüz var oğlum. Hadi ama. Tamam, anlaşılan o diyaloğu nasıl yakalamam gerekeceğini bilmiyorum. Ha bir dakika, şu şekilde deneyelim. İn biraz şu şekilde. Bir dışarıya doğru. Burada aramayı denesek ne olur? Tamam geç. Şu bir dakika. İlerliyorum, ilerliyorum. Bir de şurada aramayı. Şöyle ara, şurada aramayı deneyelim. Bu ofisin evi. Hey, neden hep birlikte anime izlemiyoruz? Anime mi? Öyle çizgi filmler küçük çocuklar için değil mi? Üstüme iyilik sağlık. Anime sırf çocuklar için değildir. Derindir, duygusaldır. Peki şu agucuk gugucuk duygu mudur? Ha? Evet, çünkü şu an böyle hissediyorum. Manyak mısınız lan? Dur biraz. Undyne, sen anime seviyor musun? Ee, demek istediğim, ben daha önce hiç izlemedim. Belki ben de aslında seviyorumdur. Öyle demene gerek yok Papyrus. Belki de çocuk filmlerini seven bir bebeğimdir. Öyle demene gerek yok Papyrus. Sanırsam o diyaloğu yakalayamayacağız ya. O diyaloğun nereden geldiğini bilmiyorum. Tamam geç. O zaman gidiyoruz. Ee, gerçek laboratuvara. Gerçek laboratuvar da direkt telefon hiç çekmediği için. Lan çok uzakta zaten, boş verin. Gidiyoruz. Hadi Alphys, seninle görüşme zamanımız geldi. Şimdi asansör error verecek. <laughs> Bakın bakın şimdi. Şimdi bak. Dın. Uyarı uyarı. Yalnız asansör böyle dönüyor. Nasıl oluyorsa asansör güç kaybediyor. M I P dengesi bozuldu. İrtifa kaybediliyor. Hadi eyvallah <laughs> diyormuş. Evet, ölmüyoruz. Bu patlamaya rağmen ölmüyoruz. Bu da bir ayrı güzel. Kamerayı açık değil mi lan? Heh, tamam. Selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm, adım Azra.
Cevap yok. Ya şu diyaloğu nerede yakalıyoruz, lanet olsun. Neyse tamam, gidelim. Biliyorsunuz bir numaralı girdi. Buraya kadar kralın yapmamı istediği şey bu. Hepimizi özgür bırakacak olan gücü yaratacağım. Ruhun gücünü serbest bırakacağım. İki numaralı girdi. Bariyer ruh gücüyle mühürlü. Ne yazık ki bu güç suni yöntemlerle değiştirilemez. Ruh gücü sadece bir zamanlar yaşamış olanlardan türetilebilir. Yani daha fazlasını oluşturmak için elimizdekileri kullanmamız gerekecek. Canavarların ruhları. Bunları ilk bölüm fail olduğu için okuyamamıştık. Üç numaralı girdi. Ama yaşayan bir canavarın ruhunu sökmek akıl almaz bir güç gerektirecektir. Pratik olmamasının yarı, pratik olmamasının yanı sıra bir ruh, bu ruhun sahibini de anında yok eder. Ve insanların baki kalan ruhlarının aksine canavarların ruhları ölüm sonrası anında yok oluyor. Bir canavar ruhunu kalıcı yapmanın bir yolunu bulabilsem. Tabii bunun için azim lazım diyor. beş numara. dört numara da arada kaynıyor. Başardım. Taslaklardan yararlanarak insan ruhlarından alabildim. Ruhlarına ölüm sonrası kalma gücü veren şeyin bu olduğuna inanıyorum. Yaşamaya devam etme arzusu, kaderi değiştirme kararlılığı. Bu gücün adını koyalım. Azim. Bunun aslında e, İngilizcesi şeymiş. Deter... Neydi lan? Gerilim müziğine bak. Determination'mış. Tamam mı? Determination'mış. E, ama şey, Determination oldu. Lan oğlum konuşamıyorum. Konuşamıyor. Determination'mış bunun gerçek ismi aslında. Ama bizimkiler azim diye çevirmişler. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Yani determination kararlılık demek çünkü de. Ya aslında iki anlamada geliyor da burada kararlılık anlamında kullanılıyormuş. Asgore şehir dışından herkesten düşkün canavarları getirmelerini istedi. Bedenleri bugün geldi. Hala komadalar ve yakında hepsi toza dönüşecek. Ama ya onlara azim aşılasam o zaman ne olur? Eğer ruhları ölümden sonra yok olmazsa o zaman özgürlük hepimizin sandığından daha yakın, çok daha yakın olabilir. Elfis çok sakat işler deniyorsun Elfis. dokuz numaralı. İşler iyi gitmiyor. Bedenlerin hiçbiri toza dönüşmedi. O yüzden ruhlarını alamıyorum. Ailelere cenaze için tozlarını geri vereceğimi söylemiştim. Bana neler olduğunu sormaya başlıyorlar. Ne yapacağım? Yok, bir şey yapmayacağım. Bir çeşit operasyon masası yapış yapış. Evet, içeri bakalım. Burada bu kırmızı şeyi sokmak için yer var, biliyorsunuzdur. Evet, musluğu aç, musluğu kapa. Musluğu aç, musluğu kapa. Musluğu aç ve geldi. Bu yapış yapış şey. Hoş geldin anı kafası. Bunun ismi oydu. Neyse, bunların genel ismi karma karışık. Hadi bakalım. Bu şeyi seviyorum, şarkıyı. Ne yapıyorduk buradan? Telefon diyorduk galiba. Telefonunu çıkarttın, ondan sesler duyabiliyorsun. Gel ve partiye katıl. Of, nefret ediyorum sizden. Bu şarkı güzel ya, seviyorum.
Reddet. Ne kadar yazık. Lorem ipsum docet. Gel ve partiye katıl. Reddet demeyecektik galiba. Unuttum ya. Ah. Ha doğru demişim. Şu şarkıyı dinlemek için biraz daha mı beklesek? Beklesek. Vazgeçtim. Görüşürüz. Bana kırmızı anahtarı verin. Güzel. Şimdi kırmızı bir yere takalım. Güzel. Hadi gidiyoruz. Bir dakika, o notta ne yazıyor ya? Onun hakkında belki... Yerde bir not var. Hepsini okuyamıyorsun. Akıntı düştü. Tüm çıkarabildiğim bu. Tamam, boş verin. O zaman tamamdır. Bu kısmı da aldığıma göre fail olan bölümümüzü aslında bitirmiş sayılabiliriz. Şimdi o zaman evet, burada artık bitirelim. Bir sonraki yere, yani şuradaki kapı. Nerede o? Bakın şurada. Şu kapıya bir sonraki bölüm geçeceğiz. Asansör, güç kaybı, merkezdeki odaya gir. Tüm çıkarabildiğim bu. Evet, bir sonraki odaya gel, diğer bölüm geleceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.